kırk watt amfi devresi, on watt sekiz ohm iki adet televizyon hoparlörü var elimizde. Bunları daha önce ganimet televizyonundan sökmüştük. Selamünaleyküm arkadaşlar. Buna benzer bir video çekmiştim aslında. Kendi imkanlarımızla değişik malzemeler kullanarak YouTube'a ilk başladığım yıllarda böyle derme çatma bir bilgisayar hoparlörü yapmıştım. O video çok izlendi aslında. Bugün yapacağımız daha profesyonel bir iş olacak. Çünkü elimizde bildiğiniz gibi üç D yazıcılar var. Bu şekilde parçalar basabiliyoruz. Kasalar oluşturabiliyoruz. Tasarımını kendimiz yapabiliyoruz. O yıllarda henüz Tinkercad programıyla tanışmamıştık. üç D yazıcılarımız yoktu. Plastikleri keserek, dekotaları keserek değişik değişik projeler yapıyorduk. üç D yazıcılar sayesinde yaptığımız işler daha kaliteli ve daha profesyonel bir hal almaya başladı diyorum. Bunu ne yapacağız? Bunu bizim çocuklar bilgisayarda kullanacak. Aslında bilgisayar hoparlörleri bildiğiniz gibi şöyle iki adet kabinden oluşuyor. Aralarında şöyle bir kablo oluyor bildiğiniz gibi. Ben öyle yapmayacağım. Tek bir kabin içerisine iki hoparlör koyacağım. Daha derli toplu olacak. Yani hoparlörün biri orada biri orada olmasın. Bilgisayarı ayakta tutabilecek bir ses sistemi yapacağız. Fazla uzatmadan gelin öncelikle bunun çizimini yapalım. Daha sonra üç D baskısını yapalım ve buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videoları izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz diyorum ve işe geçiyorum.
Öncelikle arayüzümüzü toparlayarak işe başlayalım. Burada gördüğünüz gibi üç adet potansiyometre var. Bunlardan birisi sesi açıyor. Diğerisi de bas, tiz vesaire ayarları yapıyor. Şu vidalarını sıkalım. Buradan lehimlerimizi, kablolarımızı lehimleriz. Daha sonra kasamızın üzerine yapıştırırız. Bu durumda yapacağımız iş daha pratik olacaktır. Bu kısımlarını hafiften yapıştırmak istiyorum. Özellikle bizim ses girişi. Buraya bir de anahtar koydum. Anlık açıp kapatabilelim diye. iki yüz yirmi girişimiz olacak burada. Gayet güzel oldu. Bu şekilde üç boyutlu yazıdan parçalar bastım. Bu kısımlara yapıştıracağız. Bunun için yapıştırıcı Japon kullanacağım.
İşlem devam ediyor. Burası bizim ses girişimiz. Çift yol olarak, stereo olarak çıkış alacağız bu durumda. Makaron çakmağım arızalandı. Onun için böyle çakmaktan yakacağım burayı şimdi. Burası da bizim on iki volt konnektörü. on iki volt iki amperlik bir adaptörle besleyeceğiz buradan. Burada artıya eksiye dikkat edeceğiz. Hoparlör bağlantılarını yapalım. Kabloların hangisi eksi kablo, hangisi canlı uç onu bulmamız lazım. Şöyle teker teker ölçelim. Jack'ımızın şu kısmı eksi oluyor. Sarı kablomuz bizim eksi kablo oluyor. Bu durumda şu ikisi canlı uç. Yani biri sağ hoparlör öndeki, diğer beyaz da sol hoparlör. Şuradaki ikinci boğum. Sarı uç neydi? Eksiydi. Eksiyi bulduğumuz zaman burada işimiz kolay. Evet, zaten buradaki belli. Eksi. Diğer kırmızıyla beyazı da tespit edelim. Beyaz kablomuz bu. Kırmızı kablo da ortadaki kablomuz oluyor.
Ve nihayet sona geldik sayılır. Toparladık. Sadece montaj etmeden önce bir denemek istiyorum. Burada herhangi bir sıkıntı var mı? Varsa toparlamadan müdahale edelim. Ledimizi falan yapıştıracağız. Trafomuzun iki yüz yirmi bölgelerine dikkat edelim bu aşamada. Gördüğünüz gibi ledimiz yandı. Amfi üzerindeki kırmızı ışık da yandı burada. Şöyle biraz geç olduğu için müziği yavaş açacağım arkadaşlar. Komşuları rahatsız etmek istemiyorum. Gayet güzel. Bilgisayar hoparlörü için gayet güzel. Şimdi gelin toparlayalım. Bunları yerlerine yerleştirelim ve kullanmaya başlayalım. Her ne kadar kolay gibi gözükse de yaklaşık üç saattir uğraşıyorum. Son hali bu. Yalnız bir hata oluştu. Buradaki soket çalışmadı. Hareket ettirdiğim zaman çalışıyordu. Bıraktığım zaman tek kanal çalışıyordu. Ben de buradan bir delik açtım. Seri kabloyu direkt getirip amfi üzerine bağlantısını yaptım. Bu soketten elime geçerse burayı tekrardan soketli hale getireceğim. Şu anda ihtiyacımız yok. Şimdi fişimizi takalım. Bir kez daha deneyelim ve videomuza son verelim. Şimdi telefondan denemek istiyorum. Az önce bilgisayardan denemiştik. Baştaki potansiyometre sesimizi açıp kapatıyor.
Şu anda ortadan şöyle bedava elektrik var mı?
Diğeri
Bedava elektrik aslında var Necdet abi diyorlar. Bazen videoların altına yorum yazıyorlar.
kalınlaştırıyor sesi bu ortadaki.
Kaçak elektrik çekeceksiniz.
Aynen tiz bas, tiz yapıyor.
Al sana bedava elektrik. Allah öyle bir şeyi bizlere nasip etmez inşallah. Çünkü sizin kullandığınız o kaçak elektrik aslında panel girişi, yani şu panelde şarj bittikten sonra bize açı verebiliyoruz.
Evet. Mükemmel oldu arkadaşlar.
Panelin arkasına baktığınız zaman buradaki etiket teknik bilgiler de yer alıyor.
Güzel oldu.
Kutunun içerisinde şöyle modeme benzer bir ürün var. iki adet üzerinde beş metre kablosu olan beşer wattlık ampulümüz var. Üzerinde bir adet panel girişi var. Bunlardan baştan birincisi panel girişi, yani şu panelden gelen kablosu.
Videonun başına iç kısmına şöyle bir filtre koymuştum. Bunu daha sonra iptal ettim. Buradaki ışık olayını kapattığını gördüm arkadaşlar.
Aynı anda şarj oluyor ve evlerinize dahil.
Bu şekilde daha iyi oldu gördüğünüz gibi. Her neyse, umarım hoşunuza gitmiştir. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı, her şeyden önemlisi maskesiz günlerde buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.